Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Herkese günaydın. Eh, vallahi videoyu bir türlü başlatamadım. Şimdi gidiyorum çok şükür. Arkadaşlarımla birlikte Mersin'e gidiyoruz. Ve üstümde bu şekilde, ayağımda da bunlar var. Apartmandan konuşabiliyorum sizlerle. Şöyle bir şey oldu, o kadar e, bindim arabaya, gidiyoruz. Neyi unuttum? Tabii ki bir şey unutacaktım yani o kadar dikkat etmeme rağmen. Şarj aletimi unuttum. Şimdi annem <laughs> asansöre koyuyor. Onu bekliyorum. Ee, dediğim gibi Mersin'e gideceğiz. Bakalım bir haftalık bir e, tatil yapacağız. Herkese günaydın. Bugün havlu dışında. <laughs> Böyle bir manzaraya uyandım. Dün geldiğimde aslında bu videoyu başlatacaktım arkadaşlar. Şu anda da çok uykulu olduğum için kendimi çekemiyorum. İlerleyen zamanlarda çekeceğim. Dün geldim ve geldikten sonra gerçekten hiçbir şey çekemedim. Çok yorulmuştum. Koşturmayla geçti, alışverişle geçti. Sonradan dedim neden alışverişi çekmedin Buse, ama Olsun artık, yapacak bir şey yok. Ee, yeter artık. <laughs> Tamam, içeri girelim. Ama ben şimdilik kamerayı kapatıyorum. İnşallah dışarıya çıktığımızda, bir şeyler yaptığımızda falan daha iyi olur. O kadar yorgunum, o kadar bitkinim ki anlatamam. Cidden hani tatil iyi geldi ama çok yoruldum. Çok çok yoruldum. Ee, birazdan da denize gideceğiz işte. Denize gireceğiz malum. Zaten hani havuz da kapalı ama havuz açık olsaydı bile bu e, durumlardan dolayı asla girmezdim. Bir de benim hani ekstra girmemem gerekiyor. Çünkü e, kronik rahatsızlığım var ve hani onu göze alamam. Hani ba- belki bazılarınız şey diyebilir, hani zaten tatile gitmişsin, daha neyi göze alacaksın, duramadın mı bir sene falan diye düşünebilirsiniz ama ciddi anlamda e, çok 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 fazla dikkat ediyorum. E, sürekli elimde de dezenfektan, yani e, şöyle e, şişeye doldurdum ve sürekli olarak elime sıkıyorum. O yüzden o konuda gerçekten dikkat etme konusunda hiçbir endişem yok. Gerçekten çok dikkat ediyorum. Tabii Allah bilir yani, hani olacağımız <laughs> varsa da oluruz, bilmiyorum artık. Öyle arkadaşlar, e, şimdi ben e, anacığımı arayayım, babacığımı arayayım. Onlarla biraz biraz konuşayım. Sizlerle de, sizleri de unutmadım. Sizlerle de konuşmuş oldum. Yine görüşürüz zaten. E, denize giderken falan da böyle hazırlandığımda çekerim. Plaj çantama pek bir şey koymuyorum zaten ama plaj çantamı da çekerim. O şekilde. Kocaman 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 öptüm sizi. Allah'ım, sonunda denize gidiyoruz. Bikinileri şöyle çekeyim dedim. Bunu giyeceğim. Ee, üstüme de şunu alacağım. Şöyle. Öyle giderken yine çekerim zaten.
Oh, all alive. The devil's in the detail and good inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi? It's a reckless fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going round like nonsense, playing with the monsters. They
Evet arkadaşlar, şimdi e, şeyden geldik, denizden geldik. Saçlarım tabii ki hala ıslak. Arkam çok dağınık, çok özür diliyorum bunun için eğer görünüyorsa. Görünmesin. <laughs> Şu tarafa alayım. Heh. Şimdi e, her zamanki gibi bu Actinica'nın güneş koruyucusunu kullanıyorum. Ben zaten girmeden önce sürüyorum ama çıktıktan sonra da mutlaka uyguluyorum.
Şimdi şöyle bir e, makyaj çantası getirdim ama rimel bir yandan sürmek istemiyorum. Yani kirpiklerim artık rahatlasın istiyorum. O yüzden ne sürsem? Ay. Şey süreceğim sadece. Aydınlatıcı süreceğim. Aydınlatıcım da bu arada tuzla buz oldu o gün. Yere bir düştü. O düşüş. Şöyle çok kötü oldu. Çok kötü durumda şu an. O gün de e, göstermiştim zaten videoda valizimi hazırlarken. Bunu tabii ki koydum. Yüz temizleme cihazını koyacaktım jelle birlikte. Onu koymayayım dedim. Bunu koyayım, hem daha pratik hem de e, direkt böyle kurtarıcınız oluyor. Özellikle böyle yazlığa gidiyorsanız, oraya buraya gidiyorsanız tatil yapmaya. Parfümümüzü de biz güzel sıkalım. Oh. Yüzüm parıl parıl parlıyor gördüğünüz gibi. Hem aydınlatıcı var, hem güneş kremi var, hem dudak parlatıcısı var. Biraz fazla mı parlamışız ne?
Mağlutun benim sen beynimi koca yaşlı şişko dünya. Yanlışım senle verdi ferim geri geri. Saydım. Saydım. Harika. Saydım. Harika. Dön. Dön.
Mini minnacık bir konserin ardından şimdi şeye gideceğiz. Kumsala gideceğiz. Biraz orada oturacağız. Bir şeyler içeriz, bir şeyler yeriz, içeriz. Artık bilmiyorum valla. Çok fazla bir yerim de yok ama şu an böyle burada geziniyorum, oturuyorum. Normalde benim e, yarın dönmem gerekiyordu eve. Ama sadece bir güncük daha kalmaya karar verdik. E, şimdi üç kişi sahile gideceğiz, bir şeyler içeceğiz, oturacağız, sohbet edeceğiz vesaire falan filan. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Günaydın. Gel, gel, gel.
Uy, uy, nasıl çalışıyor?
Yat hadi, yat.
Gel kedi ona da göster.
Bana.
Bak bak kedi kedi kedi. Bak ne güzel. Bak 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 bak. Miau. Miau.
Arkadaşlar sizi en son kedi severken bıraktım. Ben Adana'ya geleli böyle bir üç dört gün falan oluyor. Dün videonun editini yaptım ama editini yaparken fark ettim ki videonun sonunu çekmeyi unutmuşum. Dedim ki Buse hemen videonun başına oturuyorsun ve videonun sonunu çekmediğin için güzel bir çekiliş yapıyorsun. O yüzden size böyle birkaç hediyelerim var. Hemen o hediyelerimi göstereceğim. Ondan sonra da bu hediyeleri kazanmak için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Öncelikle elimde şöyle üç tane Avon'un ruju var. Bu yeni çıkan rujlarından. Baz görevini gören krem rujları. Ee, şöyle bende dört rengi vardı. Bir tanesini ben aldım. üç rengini size hediye ediyorum. Hemen renklerini de göstereyim. Böyle birbirinden güzel e, bordolu, pembeli, kahveli e, renklere sahip. Şu an tabii ki ışıktan daha garip görünüyor olabilir ama böyle üç rengi hediye ediyorum. Bunun yanında bir parfüm hediye ediyorum. O da Avon'dan. Avon'un parfümlerini birçoğunuz kullanmışsınızdır eminim ki. Ee, benim şu an elimde olan bu parfüm Celebre. Ben bir de Pur Blanca'yı kullanıyorum. Zaten ya onu kullanıyorum ya bunu kullanıyorum. İki tane sipariş verdim. Diğerini ben aldım. Bunu da sizlere hediye ediyorum. Hemen açayım, göstereyim. Şöyle çiçeksi kokulara sahip bir parfüm. Gerçekten bunu baya baya beğeniyorum. Umarım siz de severek kullanırsınız. Normalde sadece bunları verecektim. Ama dedim ki videoda da gösterdim zaten. Neden dedim şu aralar çok sık kullandığım, çok memnun olduğum bir ürünü daha hediye etmiyorum. O da şöyle Garnier'in yüz temizleyicisi. Bundan baya baya memnunum. Hemen gittim aldım. Daha kapağını bile açmadım. Şimdi dedim kapağını açarım, şurasındaki etiketi kalkar, bir şey olur. O yüzden bunların hiçbirini ellemeden direkt olarak bir kutu hazırlayacağım. Ondan sonra da kazanana yollayacağım. Şimdi gelelim çekilişi kazanmak için ne yapmanız gerekiyor bunu söylemeye. Arkadaşlar çekilişi kazanmak için beni Instagram adresimden takip etmeniz gerekiyor. Instagram adresimi açıklamalar kısmına yazacağım. İkinci olarak son paylaştığım postun altına bir arkadaşınızı etiketlemeniz ve o postu beğenmeniz gerekiyor. Eğer diyorsanız ki Instagram adresim yok ama bu çekilişe katılmak istiyorum, YouTube'daki yorumlarda geçerli olacak. Hangi tarafa istiyorsanız yorum atabilirsiniz. Ne kadar çok arkadaşınızı etiketlerseniz kazanmanız o kadar çok artar. Bu şekilde artık çekilişimizi de yaptık. Şimdi ben bunların fotoğraflarını çekeceğim. Sonra bu videoyu editleyeceğim. Ondan sonra da bunlarla ilgili bir fotoğraf paylaşacağım. Merakla bekliyorum yorumlarınızı. Kim kazanacak ben de çok merak ediyorum. Kazananı iki hafta sonra açıklamayı düşünüyorum. Tam olarak tarihi sizlere yazacağım. Hepinizi koskocaman seviyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kocaman kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.